Oğlum demek.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda motorumuzu Rekteve'den geldi. Montajını yaptık, topladık. Şu anda emiş testi yapıyoruz. Kaçak testi makinesiyle. Duman testi. Kaçaklarımız varsa motor üzerine montaj yapmadan o kaçaklarımızı gidereceğiz. Şimdi bazı bölgeleri kapattık. Sadece bir tane giriş verdik. Şöyle emiş boğazını kapattık. Emişten bir tane buhar makinesinin vermiş olduğu buharı giriş yaptık. Diğer emişlerin bölgelerini kapattık. Şu anda makinemizi çalıştırıyoruz. Önce buhar, sonra kompresör basıncı. Şu anda testimizi yapıyoruz. Gezdir. Komple makineyi gezdir. Şu anda görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kaçaklarımız yok. Gayet güzel. Emişlerde kaçak yok. Şu anda yapılan montajının sağlam olduğunu tespitine varıyoruz.